Değerli arkadaşlar, 2022 DGS sonuçları an itibariyle açıklandı. Sonuçları linke koyacağım, yoruma koyacağım linkten öğrenebilirsiniz değerli arkadaşlar. Tabii uzun süredir bekleniyordu. Yaklaşık 40 gündür bu sonuçlar bekleniyordu. Niye ben YKS adaylarına bugünlerde beklemeyin demiştim? Çünkü öncelik sırası DGS'deydi değerli arkadaşlarım. Resmi açıklama zamanı yarındı normalde ÖSYM sonuç takvimine göre ama bugün sonuçlar açıklandı. DGS adayları bundan sonraki süreç için, analizler için, yerleştirme için kanalımı takip edebilirler değerli arkadaşlar ve yeni yıla bomba gibi geliyoruz. Hem sözel mantık soruları hem paragraf bilimsel yöntemler sizlerle olacak. Abone olmayı da unutmayın diyorum. Şimdi sıra YKS 2022 sonuçlarında, yerleştirme sonuçlarında. Artık onları dediğim gibi bekleyebiliriz ama ÖSYM'nin genelde bir gün arayla iki sınavı açıkladığını pek nadir görüyoruz. Bu yüzden cuma, cumartesi, pazarı şöyle bir rahat şekilde geçirelim. Hemen akabinde pazartesi, salı sonuçları beklemeye başlayalım derim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.